Hemen hemen tüm sepetlerimde aynı olan başlangıcı göstereceğim bugün size. Daha ayrıntılı bir biçimde başlangıcı göstermek istedim. Öncelikle bir halka yapmak istiyoruz. Bu halkayı da bu kısa ucu sağ tarafta kalacak ve uzun ucu sol tarafta kalacak ve tepesi yukarı bakacak şekilde elimizde tutuyoruz. Gördüğünüz gibi bir halka yaptım. Bu halkanın arka tarafından bir düğüm atacağız kağıt ipimizle. Bu şekilde daha rahat ilerliyor olacağız. Sağlam olması için ikili bir düğüm attım. Bu ucu kesmiyoruz. Bir sonraki sırada bu halatla beraber yürüterek gizleyeceğiz. Şimdi kağıt ipimizi dışarıdan içeriye doğru, halkanın içine doğru atarak başlıyoruz. İki tane ilmeğimi hem arkadaki bu kısa ucu hem de halkayı alacak şekilde yapıyorum. Ve iki tane ilmeğimi de bu araya geçiriyorum. Ucun arasına geçirip sadece halkayı alacak şekilde yapıyorum. İki tane de böyle yaptıktan sonra halkamı küçülteceğim. Halkayı küçültmek için sıkıca tutuyorum ve çekiyorum. Gördüğünüz gibi halkam küçücük oldu. Bu ucu da çok fazla bu ucu da böyle uzun bırakmışsanız şöyle kesebilirsiniz. Bu halkanın etrafını kağıt iple kaplayacağım. Şu ucu da halatla beraber tutuyoruz, karışmasın. Halkanın etrafını kağıt iple kaplayacağım. Çok özel bir yöntem yok. Hep dışarıdan içeriye doğru kağıt ipimi atarak olabildiğince sıkı bir biçimde katlıyorum. Böyle arada boşluk olursa geriye de gidiyorum. İlk sıramızı, halkam kaplamamızı bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Bundan sonra hangi modelle devam edecekseniz o modelle devam edebilirsiniz. Bu video yalnızca başlangıcı ve ilk sırayı göstermek için de. Daha sonraki videolarımda bakabilirsiniz isterseniz. Teşekkürler.